Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Yine bu bırakamayacağımız oyun. Yani çöp adam. Yani bırak <laughs> bıraktık.
Hmm,
Ne alacaksın? Sen muzlu silah mı alacaksın?
evet.
Allah belanı. Hadi botlarımızı da biz seç.
Ben rengimi de değiştirmek istiyorum ya.
Bu senin rengin değil, botun rengi. Sen, sen botun kılıcını seç.
Ya şey. Bu bot mu şu an?
Evet, bu bot, sen botun kılıcını seç.
Şu olsun.
Botun kılıcı ezik olsun bence.
Tamam.
Ba bu da yağcı olsun. Hadi başlıyoruz, başladık. Oynamamıza gerek yok. Çünkü ben yine kazanacağım. Ya bot daha burada kendini yiyor. Muzlu silah başkasını da gidebiliyor. Şimdi bana geliyor. Çünkü geriye ben kaldım. Aa! Heh. Geldim. Hayır. Gelin.
Of, bıraktım bunu.
Hadi. Hop geliyorum. Ben atlıyorum. Atlamıyorum, şaka yaptım. Ben öyle birisi değil. Attım kime gelirse. Sana gelecekti. Attım lan kime gelirse. <laughs> Ya senin, senin seçtiğin bota geldi. Gel lan buraya.
Oo, aşağı düşeceğim.
Hayır.
Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim.
Hayır, ben de düşmeyeyim. <laughs> Sen kazandın, şaka bir yana.
Evet. Çok güzel oynadım.
Hop.
Ve şu anda cumburlop suyu boyladım.
Ya iki kişi suyu boyadı. O da benim, o da benim noob annem ve bu malbot.
Düzgün konuşuyoruz değil mi canım?
Evet, çünkü bunlar çok noob. Senden noob değil en azından. <laughs> Lan bu çizgi ne alaka?
Poyraz.
Ah, hayır, bu çizgiye inebiliyor mu lan? Lan bu çizgi ne alaka şimdi? Hadi. Muzlu silah. Muzlu silah öldürüyorlar.
Ben daha başlamadan yandım ya.
Ya. Oha.
Benim hedef aldığınız zaman başka işiniz yok mu?
Başka işimiz var. O da adamlara pontinkler yapmak. Hadi. Hadi. Hayır. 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 Üzerime atladım. Hayır. Hayır. Çıktım. Gel lan buraya bot.
Gittim suya atladım ya, inanmıyorum.
Ya muzlu silah bota geliyordu. Muzlu silah senden hariç başka birilerine geliyor. Ay, ezilmeyeceğim. Ezilmeyeceğim. Ah, ezilmedim. Oh.
Sen ezilir misin ya?
Niye? Al, al bu bot ezilsin.
Sen bu işi biliyorsun.
Daha ne istiyorsun?
Sen bu işi biliyorsun çünkü. Oo, gittim ben.
Ben gözü ka ben gözüm kapalı bile seni yenerim.
Yok ya.
Yani yani anlamında söylemedim. Çok iyi anlamında söyledim.
Hadi bu sefer ben kazanmalıyım. Yani yine nereye fırladım ben?
Bu pali, bu benim favori oyunum.
Of ya. Of.
A,
Olur tabii, hep sen kazanıyorsun.
evet, çünkü ben de
Baksana ben daha birim. Ya ilk atışta yapmayın bunu bana ya.
Aa, gel bot al. Nasıl anneme yaparsın bunu? Oha! Bot, botu şey yaptım. Aa, lan çıkardı beni bot. Gel lan buraya. Aa. <laughs> Kendisi geberdi. Aa, hemen şöyle ışınlanayım.
Ya ben yine mi kayboldum? Ha, ha, yok değilmişim. Ben neredeyim? Ha.
Sen bu muzu... Hayır, hemen ışınlanayım.
<gasps>
Aa.
İki oldum.
Hem, hemen buraya duvar koydum. Ha. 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 Aa, birisinde muzlu silah var.
Ben de patlattım silah.
Ha, aa, muzlu silah beni kurtardı.
Canım ikimiz mi kaldık?
Bana buldum. <laughs> Evet, öyleyse öyle.
İkimiz mi kaldık?
Ben kazandım.
Ama
Aa, bana ne oldu? Dengel döner oldum. Yukarıdakine saldırıyorum ben. Yukarıdaki o ezik. Ya ilk turda gebersin ya bu. Ah. Ya yandaki benim, yandaki benim. Al, al, al ödülünü verdim sana. Ödül değil de ceza verdim. Aha. Hop hemen duvar koydum. Hop duvar. Hayır, hayır. Aha.
yine ben de patladı.
Hemen şuraya ateş atayım. Hop. Lulu lulu. Heh.
Sen mi kaldın yine? Baş başa mı kaldık yine?
Evet. Evet. Ben iki kişi öldürdüm. Sen ise sıfır. Ha, ı. Muzun arkaya koydum. Hayır. Arkasında muz var.
Bu senin çok kötü vurgun mu? Aa, aa, aa.
Sus. Yapma bunu bana ya.
Böyle olursun. Al sana pontikler.
Oo.
Yuh. Bana ne oluyorsun?
Ya düşmek istemiyorum ya. Sen sekiz misin?
Onda bitiyor. Değil mi?
Evet, ne ara sekiz oldun sen canım?
Çünkü ben proyum. Siz noobsunuz. Oğlum. Ya şu an bir kişi ölmedi. Bir kişi ölebilir mi benden hariç? Benden hariç bir kişi ölebilir mi? Tamam yüzünden seni görüyorum. Gel lan.
Aa! Silah bende patladı ya, inanmıyorum.
Aa buradasın.
Silah bende patladı hayatım.
Ha gel lan buraya. Lan aa. Lan bir kızın canı kaldı. Hop öldü. Hop. Allah'ım. Allah.
Ben seninle baş başa kalmak istemiyorum ya.
Ay.
Sen hep beni sen hep sen hep beni yeniyorsun.
Baş başa kalmadık ki. Bot var. Heh. Böyle yapıştırırız adamı.
Sen mi kazandın yine?
Evet. Ya bu sonuncu turumuz.
Eğer sen kazanırsan tabii.
Tabii. Ben kazanacağım için. <laughs>
Dur şekerim, orası hiç belli olmaz.
Lan nerede? <laughs> Ya, en çok can botta var. Aa! Lan, lan ölüyorum ölüyorum. Aa, ben kaybettim.
Aa, beni bunlarla baş başa mı bıraktın?
Evet. Şey söyleyeyim. İlk önce ikimiz takım olalım, sonra ikimizi yenelim. Olur mu?
Zaten öyle yapıyorum ben.
Ya baştan söyleseydin ya.
İlk önce sana çalışmıyorum ben. Şeylere çalışıyorum.
Botlara ben de sana çalışıyorum.
Evet. <gasps> Hain seni.
Takım, takım oyunu. Aa, aa.
Bak o beni yenecek galiba.
Seni yenemez. Sen muzlu olansın.
Heh.
Aa sen kazandın. Ya bu ne?
Üç.
<laughs> Bana söylüyor.
Ama sen varsın oyunda.
Evet, oyunda ben varım.
Senin olduğun oyunda ben nasıl kazanayım?
Senin sandığın başka birisi olsa sen kazanırdın. Gel lan buraya bot.
Bilmiyorum.
Gel lan buraya ezik.
Sen senle oynarken kazanamadın.
Aa. Ya ezik derken ikinizi fırlattım.
Bravo.
Yine ben kazandım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Takipte kalın.
Bye bye.